Merhaba değerli kitap severler. Sizlere Demirören Yayınları özel koleksiyon eserlerinden biri olan Kariye Kora adlı kitabımızı tanıtmak üzere konuğum Doktor Murat Sav ile birlikteyiz. Rönesans döneminin habercisi sayılan ve yüzyılların sanat mirasını taşıyan Kariye'nin dünyaca ünlü mozaik ve fresklerinin öyküleri bu kitabımızda yer almaktadır. Efendim size tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kariye veya Kora'nın anlamı nedir? Bize biraz bahseder misiniz?
Ha, elbette. Şimdi Bizans döneminde yapılmış çok sayıda dini yapı var. Osmanlı devrinde bu yapıların bir kısmı camiye dönüştürülüyor. O yapılardan bir tanesi de Kariye. Fakat İstanbul'da özgün ismini yaşatan, o şekliyle Osmanlı döneminde kullanılan ve günümüzde de kullanıla gelen iki yapıdan da biri aynı zamanda.
Evet.
Diğeri de Ayasofya. Yani bu bakımdan çok önemli. O yüzden de ismi üzerinde yoğunlaşmak da çok önemli. Aslında Hora ismiyle bilinir. Hora ismi Bizans döneminin erken devirlerine kadar gidiyor.
Evet.
Aslında bugün tabii yapının bulunduğu yer İstanbul'da Edirnekapı semti. Edirnekapı'ya çok yakındır ve aynı zamanda surlara da çok yakın. Şimdi İstanbul'da mesela Osmanlı dönemi de dahil olmak üzere şehrin kalbinin attığı yer Sarayburnu, Aksaray'a kadar olan bölge. Daha sonraki süreçte işte Haliç ve şeyde çok yoğunlaşıyor. Marmara'ya kıyısı olan kesimde çok yoğunlaşıyor. Fakat o arada kalan bölüm, bölge genellikle bağlık, bahçelik, Bizans döneminde manastır yerleşimlerinin çok yoğun olduğu bir yer. Bizans döneminde ana çekirdek, ana arterler dışında kalan alan, yer genelde Hora olarak isimlendiriliyor. Yani bunun da kent dışı veyahut da işte iskanın az olduğu veya olmadığı yerler anlamında kullanıldığı düşünülüyor.
Evet.
Bundan dolayı da büyük bir ihtimalle kilise inşa edildiği dönemde de o bölgenin de adıyla anılmaya başlanıyor. Sonra da bu Osmanlı döneminde o zamanki konuşma şekline göre Hora, Kariye şeklinde yorumlanıyor ve günümüze kadar da bu şekilde kullanıla geliyor.
Evet. Bu şekilde geliyor. Peki, Bizans döneminde inşa edilen haliyle yapıyı bize biraz anlatabilir misiniz? Gözümüzde nasıl bir yapı canlandırmamız gerekir?
Şimdi Bizans döneminde yapının ilk olarak ne zaman inşa edildiği konusu biraz şüpheli.
Evet.
Şimdi 5. yüzyılda İstanbul'un surları genişletildi. Daha önceki surlar günümüzde yaklaşık olarak Samatya ile Yaklaşık Fener'e tekabül eden noktayı birleştirmekteydi. 5. yüzyılda bu bugünkü surların olduğu çizgiye genişletiliyor. Şimdi Kariye'nin olduğu yer 4. yüzyılın sonlarına doğru aslında bir mezarlık, yani nekropol olarak kullanılan bir alan.
Hı hı.
Yani bu geç dönemler, işte Roma'nın geç dönemleri veyahut da geç antik çağ dönemleri. Hatta Nikomedya'da, yani İzmit'te 303 yılında çok büyük bir Hristiyanlara karşı büyük bir karşı faaliyet gerçekleşir. Zamanın imparatoru olan Diokletianus oradaki Hristiyanların bir kısmını öldürtür. Bir isyan üzerine bu arada bu cereyan eder. Bu öldürülenlerden bir tanesi de aziz olarak kabul edilen daha sonradan Babilas'tır. Babilas'ın çevresindekiler de öldürülüyor. Bunlardan yaklaşık işte 80 civarında olan kişi 4. yüzyılın sonlarına doğru mezarlarının İstanbul'a, özellikle de bu Edirne Kapı civarına nakledildiği söylenir. Ve kilisenin de o döneme kadar inen bir tarihi olduğu söylenir ama bunun tabii bir doğruluk payı yok.
Evet.
Bilimsel açıdan bir doğruluk payı yok.
Evet.
Çünkü yapıyla ilgili karşımıza çıkan ilk belge resmi olarak 8. yüzyıl. 740'lı yıllarda burada bir defin nedeniyle adı geçiyor. Haliyle de bir defa 8. yüzyıldan itibaren burada bir Hora Kilisesi'nin olduğunu biliyoruz. Hatta bu bir manastır teşkilatıydı. İçerisinde işte keşişlerin kalması için mekanlar vardı ki bu genellikle Osmanlı'nın medreselerine benzer. Sonra yemekhane binası vardır mesela. Ardından işte hani manastırda genellikle böyle üretim yerleri olur, atölyeler olur.
Evet.
Ona benzer yerler vardır. Hatta bundan yaklaşık 100 yıl kadar önce en son bahsedilen bir yakınlarda sarnıç olduğu söylenmekte. Bu sarnıcın da ya 1570'li yıllarda yaklaşık olarak İstanbul'a gelen Gerlach tarafından anlatılan bir şeyi vardır, hikayesi vardır. Buna göre iplik atölyesi olarak kullanılıyormuş o yıllarda. Yani düşünün, günün 500 sene kadar evvel burada bulunan sarnıç iplik atölyesi.
Evet.
Yani Osmanlı bu yönüyle de sarnıçları değerlendirmiş. Yani atıl bırakmıyor. Buradan o anlaşılıyor.
Evet.
Hatta bir daha yazmadan bahsedilir. Bunlar yaklaşık yapıya 50 ila 100 metre arasındaki bir mesafedeymiş. Bizans döneminde yapı çeşitli aşamalardan geçiyor. Şimdi her ne kadar 8.
Evet.
yüzyılda olduğunu biliyorsak da bu yapının mimari konsepti konusunda bir bilgi sahibi değiliz. İlk olarak 11. yüzyılda yapının nasıl bir formasyona sahip olduğunu öğrenebiliyoruz.
Hı hı.
Buna göre normalde bir haç planlı bir yapı olması gerekiyor.
Peki en önemli hani yapıyı en önemli etken haline getiren
Hususlar. Yani tabii ki hiç şüphesiz şimdi yapıyı kendi başına çıplak olarak düşündüğünüzde ortada çok bir şey göremezsiniz.
Evet.
Mimari bazı detaylar görürsünüz. O yapıyı ne zaman ki bazı bezemelerle, süslemelerle artık ayırt edici bir noktaya taşırsanız o zaman yeni bazı söylemler ortaya çıkmaya başlar.
Evet. Hı hı.
İşte Chora Kilisesi'nin de ayırt edici özelliği bu. Şimdi burada hem dış narteks ve onunla bağlantılı olarak bitişik mekan anlamına gelen paraklezyon bölümü hem de iç narteks kısmı ki daha önceden bu arada yapının kendisi de içinde de mozaik ve freskolar tümüyle alt kotlarda değil ama üst kotlarda tümüyle bezendiğini biliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Yapıyı ayırt edici kılan özellikler bunlar.
En özellikler bunlar.
Ama detaylara indiğimizde çok farklı şeyler çıkacak.
Anladım. Peki. Yani bahsettiğiniz gibi bu özelliklerin dışında da fresko ve mozaikler Kora'yı özel kılıyor.
Evet.
Peki bu tasvirleri neden belirli noktalara yapmışlar? Dağılımı ne şekildedir?
Şimdi bir Bizans kilisesinde hangi tasvirin yapının neresinde yer alacağı aslında bir planlama dahilinde yapılıyor.
Evet.
Yani o hiç şaşmaz.
Bu kilisede farklılık görüyoruz.
Burada şöyle, şimdi hem planlamada olması gereken şeyler var hem de çok farklılıklar var.
Evet.
Yani mesela işte Meryem Ana'nın ölümünü içeren sahne kilisede olması gereken yerde, Naos'ta giriş kapısının hemen üstünde yer alıyor.
Üstünde.
Ya da işte kilisenin koruyucu azizleri olarak bilinen Petrus'la Paulus'un yeri de giriş kapısının hemen iki tarafıdır. O da değişmiyor. Fakat burada mesela Meryem Ana'nın hayatına dönük anlatımların olduğu iç nartekste farklılıklar ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Mesela Meryem Ana'nın hayatında evet İncil'den anlatılan sahneler de var, konular da var. Fakat aynı zamanda kanonik İncil'lerde yer almayan konular var. Şimdi bunlar günümüzün bakış açısıyla baktığımız zaman böyle çok farklı gibi geliyor ki doğru. Fakat dönemine indiğimiz zaman aslında Orta Çağ'da apokrif İncil'ler denen İncil'ler vardır. Yani bu kanonik İncil'lerin dışında. Şimdi mesela asıl İncil'de yakalanmayan bazı şeyler buralarda yakalanabiliyor. İşte bunlardan bir tanesi de mesela Meryem Ana'nın hayatı. Meryem Ana kimdi? Şimdi burada doğumundan ölümüne kadar geçen süreç.
Evet.
Naos'ta ölüm anını paylaşıyorlar. Fakat orada mesela oğlu Hazreti İsa'nın doğumuna kadar geçen bütün olaylar orada görselleştirilmiş.
Evet.
Ha bu mesela şey için de oraya gelen insanlar için de ayırt edici bir özelliğe sahip.
Hı hı.
Çünkü İncil'i okumayı bilen de var, bilmeyen de var. O insanlar orayı görsel olarak anlıyorlar, algılarına yerleştiriyorlar.
Evet. Doğru.
Dış narteks özellikle de İsa, Mesih İsa'nın doğumundan başlamak üzere Yaptığı mucizeler veya işte İncil'de geçen önemli olaylar paylaşılıyor.
Evet.
Fakat en ayırt edici kılan şey de örneğin Paraklezio bölümünün, Paraklezio'nun tam doğu tarafındaki niş içerisinde yer alan ve İsa'yı beyaz giysilerle göstermiş olan Anastasis yani diriliş sahnesidir.
Evet. En fark yaratan sahne de bu o zaman, öyle mi?
Bir tanesi o. Yani bunu belki bire koyarız.
Diye. Hı.
Bir sıralama yaptığımız zaman yani o değişebilir ama başlarda.
Evet.
Çünkü orada ya bir de teknik açıdan da çok ayırt edici bir özelliği var. Orada mesela Adem peygamberin elinden tutarak kaldırma sahnesi vardır. Bir tarafta da Havva'nın. Mesela orada Adem'in saç sakalı, elbisesindeki kıvrımlar, hareketler müthiş bir Rönesans etkisi.
Hı hı.
Yani ha diyeceksiniz ki mesela ya daha Rönesans başlamamış.
Evet.
Evet doğru, Rönesans başlamamış ama Bizans'ın habercisi gibi ve Bizans'ta başlamış.
Evet. Başlangıcının habercisi gibi.
Yani bence bu çok özel ve çok önemli.
Evet. Evet.
Ve oradaki o dokunuşları yapmak gerçekten müthiş.
Doğru.
Ya bir de eğrisel bir yüzeyde bunu yapmaları çok müthiş.
Yani bunu biraz şey de diyebiliriz değil mi? Bizans Rönesansı'nın en belirgin örneği gibi desek doğru olur.
Zaten tüm Bizans coğrafyasında Kariye gibi içerisinde dinsel mesajların verildiği, çoklu sahnelerin olduğu fresko ve mozaik olarak ve artı bir de bu Bizans Rönesansı dediğimiz Rönesans'ın ortaya çıktığı çok bariz bir yapı daha yok işin doğrusu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ya o açıdan önemli ama sadece bu değil orada. Mesela bir iç narteks kısmında bir tane Deisis kompozisyonu vardır. Deisis bir üçlemedir.
Hı hı.
Yani ortada İsa, Mesih İsa vardır. Onun sol tarafında Meryem vardır. Sağ tarafında ise Vaftizci Yahya vardır. Bu çok standart bir sahnedir. Fakat Kariye'de böyle değil. Evet ortada İsa peygamber var.
Evet.
Solunda Meryem Ana var. Ama sağında Yahya yok. Yahya yerine mesela sağ tarafına o zaman kiliseyi tekrardan yaptıran, onartan daha doğrusu yardımında bulunan İzakios Komnenos'la Latinlerden İstanbul'u geri alan İmparator Mihail Paleologos'un kızı Maria'nın portresi vardır mesela. Hani bunu burada yakalamak çok özel çünkü burada hani sadece yenilik, farklılık tek değil. Çok var.
Evet. Çok fazlasıyla var.
Onlardan sadece iki tane örnek verdik şu an. Aslında detaylara girdiğimiz zaman o kadar farklı konu hem teknik açıdan var hem kompozisyon açısından var.
Evet. Sınav var.
İçerik olarak da var.
Evet.
Peki, kilisenin camiye dönüşüm hikayesini de sizden dinlemek isteriz.
Şimdi İstanbul'un fethinde 1453 yılında kilisede korunan bir ikona vardır. Meryem Ana'ya ait bir ikonadır bu. Bu ikonanın parçalandığı söyleniyor işte o arbede sırasında.
Hı hı.
Şimdi onu da söylemek lazım ya da o da güzel bir anekdot aslında. Şimdi İstanbul surlarının koruyucusu olarak, koruyucu azizesi olarak Meryem Ana kabul edilir. Özellikle de kara surlarında bu çok barizdir. Bunlardan bir tanesi Hora'dır. Aslında İsa'ya sunulmuştur Hora Kilisesi.
Evet.
Fakat orada mesela Meryem Ana inanılmaz bir figür. O da Hora Meryem'i diye anılır. Zaten mozaiklerde de bu ismi yer almakta. Ayvansaray tarafında Vlahornitsa Meryem'i vardır. Bu tasvirlere göre veya bulunduğu yere göre isim veriliyor.
Ve değişiklik kazanıyor.
Balıklı tarafına geldiğimizde Silivri Kapı civarlarına, işte Mevlana Kapı civarlarına bu defa Balıklı Meryem'i vardır orada da. Pege Meryem'i.
Ülkelere göre de hatta değişiyor değil mi?
Ya tabii ki ama burada İstanbul'da çok özel.
Evet.
Yani surların Ayvansaray'dan Yedikule'ye kadar geçen kısmında ara ara peyderpey oranın koruyucusu olarak kabul edilen Meryem Ana figürü vardır ve kuşatmalarda Meryem Ana'ya ait ikonalar surlarda dolaştırılır.
Evet.
Çünkü buna dönük geçmişte yaşanmış bazı olaylar da vardır. İşte İstanbul'un fethi sırasında onun parçalandığı işte arbede sırasında söylenir, bilmiyorum. Ha, sonrasında mesela ev olarak kullanıldığı yazılıyor bazı kaynaklarda. Bu ne kadar doğrudur o bilinmiyor ama bir dönem kilise olarak da kullanıldığı tahmin ediliyor. Ta ki 1500'lü yılların başlarına kadar.
Evet.
Sultan II. Bayezid döneminde İstanbul'da çok sayıda Bizans yapısı kilise camiye dönüştürülüyor. İşte onlardan bir tanesi de Hora Kilisesi oluyor.
Kale.
Dönemin önde gelen devlet adamlarından Atik Ali Paşa tarafından kendi vakfına bağlı olarak camiye dönüştürülüyor. O da büyük bir ihtimalle 1509'daki küçük kıyamet depreminden sonraya tekabül etmesi lazım. Dönüştürülürken de tabii ki küçük dokunuşlar yapılıyor. Her zaman olduğu gibi girişin sağ tarafına, güneybatı tarafına bir minare ekleniyor. İşte mihrap ekleniyor iç tarafa, doğuya. Ve daha sonraki süreçte de 18. yüzyıla geldiğimizde de yapıya bu defa, ha bu arada Mimar Sinan'ın da buraya bir medrese eklettiğini söyleyelim. Fakat medresenin kompozisyonu, planı, mimari yapılanmasına dönük elimizde hiçbir şey yok. Çünkü günümüze ulaşmadı.
Evet.
18. yüzyılda da bir Sıbyan Mektebi ve imaret ekleniyor.
Hı hı.
Hatta Bizans dönemindeki yemekhane binasıyla Osmanlı imaretinin üst üste olup olmadığı da tartışma konusu.
Evet.
İşte medresenin günümüzde yapının kuzey tarafında, kuzeyin doğuya dönük tarafında olduğu tahmin ediliyor. İmaretin de biraz daha aşağılarda bir noktada olduğu.
Evet. Camiye dönüştürdükten sonra mı Kariye ismini alıyor?
Kariye ismi zaten o Hora'nın devamı mahiyetinde.
Hı hı.
Yani çok da arada bir farklılık diyalekt açısından yaklaştığımızda yok.
Evet.
Aynı tanımı veriyorlar zaten büyük ihtimalle.
Doğru.
Hora isminden farklı spekülasyonlar da var ama hani bunu ben spekülasyon edilecek bir konu olarak işin açıkçası görmüyorum. Zaten Osmanlı bir noktayı tariflerken şehrin dışında bu yazışmalarında falan çok vardır.
Evet.
İşte Edirne Kapı Kariyesi der mesela, Topkapı Kariyesi.
Hı hı.
Ya o belli yani hani kentin ana çekirdeğinin dışında bir noktayı tarif etmek için kullanılıyor ve Kariye ismi yerleşiyor Osmanlı'da.
Hı hı.
Bulunduğu bölgeden dolayı da tekrardan aynı isim verilmeye devam ediliyor.
Evet. Peki camiye dönüştürdükten sonra mozaik ve freskolarla ilgili nasıl bir tasarrufta bulunuldu?
Valla camiye dönüştürüldüğünde ilk olarak mozaik ve freskoların durumu çok kesif olarak bilinmiyor. Fakat Kariye'ye gelmiş olan, Kariye'yi ziyaret etmiş olan seyahatnamecilerin anlattıklarından yola çıkarak bunu söylemek lazım. Mesela özellikle de bu dış narteks kısmı, paraklezyon kısmı, orayla ilgili olarak zaten söylemler var, anlatılıyor.
Hı hı.
İçinin bezemeli olduğunu. Hatta 16. yüzyılda, 17. yüzyıldaki bazı seyyahlar Kariye'nin içinde mesela ana kubbede bir İsa kompozisyonunun olduğunu, şeylerde kubbe pandantiflerinin üstünde de aynı Ayasofya'da olduğu gibi çok kanatlı meleklerin olduğunu yazarlar.
Hı hı.
Fakat 18. yüzyılda kubbe çöküyor.
Hı.
Bugünkü günümüze ulaşan kubbe de 18. yüzyılın ikinci yarısında depremden sonra yapılıyor.
Hı hı.
Bu kubbe de yapıya tekrardan çökmemesi için, zarar vermemesi için, hafif strüktürlü olması için tamamen ahşaptan yapılıyor. Yani günümüzdeki kubbe ki salt bir Osmanlı kubbesidir ve ahşap strüktürlüdür. Bizans döneminden gelen bir kubbe değil.
Evet.
Haliyle de ama son dönemlerle ilgili olarak elimizde mesela mozaik freskoların durumu ile ilgili daha net bilgiler var. Ha ne var? Mesela 1800'lü yılların sonlarına doğru işte yapıda bir onarım gerçekleştiriliyor. 1876 yılında Kuppas adlı bir İstanbullu mimar tarafından. Mesela burada Sultan II. Abdülhamid'in de çektirmiş olduğu fotoğraflar var. Orada mozaikler, kompozisyonların üstü tamamen açık.
Hı hı. Evet.
Yani yapının içi büyük bir ihtimalle içinde zaten günümüze ulaşan 3 tane mozaik vardır. Büyük bir ihtimalle onların üzerinde ince bir badana olması gerekiyor. Ama onun dışında mesela fotoğraflarda onlar bile algılanabiliyor.
Evet.
Ki diğer taraftakiler zaten tamamen açık. Yani Osmanlı'nın hani bunları kapatma veya öyle bir derdi yok. Çünkü çoğunlukla Bu tür kompozisyonları bir sanat eseri olarak yorumluyor zaten.
Çok güzel.
Gelenler de, dışarıdan gelenler de zaten bunlara özel önem verdiği için dolaşıyorlar.
Evet.
Hatta Ayasofya bile Osmanlı döneminde bir dönem hani müze gibi de değerlendirilmiş. Parayla insanlar içeriye alınmış örneğin. Kariye'de de büyük bir ihtimalle benzer bir sistem vardı.
Evet. Peki görselliğin özel boyutlara ulaştığı mekanların işlevleri nelerdir? Bizans döneminde özellikle.
Hı hı. Şimdi burada mesela Bizans döneminde bir kilise yapılırken bir tane narteks, yani mesela işte İslamiyet'teki cami mimarisini son cemaatle karşılaştırabiliriz.
Evet.
Bir tane hazırlık mekanı koyar.
Hı hı.
Şimdi onun esprisi şu. Yapının içerisine zaten vaftiz olmuş insanlar girebiliyor, ibadet edebiliyor.
Evet.
Fakat vaftiz olmamış insanlar sadece nartekste bekletiliyor.
Hı hı.
Onların içeriye girmesi uygun kabul edilmiyor.
Hı hı.
Böylesine bir ayrım var.
Evet.
İki, mesela kadınlar için de içeride genellikle tabii ki bütün kiliselerde galeri yoktur. Kadınlar için genelde bu kısımdan, yani iç narteksten yukarı çıkış sağlanan merdiven olur, galeriye çıkarlar.
Evet.
Ginekayon adı verilir.
Hı hı.
Bu amaçla kullanılıyor. Ayrıca üçüncüsü de mesela dış narteks denen bir narteks vardır burada. Bu şimdi burayı yaptıran kişiye değineceğiz, Metohites'e.
Evet.
Şimdi onun eklettiği iki bölüm buralar ve L şeklinde dolaşır. O L'nin diğer tarafı paraklezyon, yani aslında mezar mekanı olarak bilinir. Şimdi bu bölüm dış narteksle orası birbirine bağlı. Dış narteks aslında bugünkü gibi belki de ön tarafı kapalı değildi.
Hı hı.
Açık bir sundurma gibiydi. Oradan geçişi direkt paraklezyona yapılır. Orada ölüm ritüelleri yapılıyor ağırlıklı olarak.
Hı hı.
Doğu tarafında bir bema bölümü oluşturulmuş. Orada kubbe altında özellikle işte bazen orada ölen önemli kişi veya işte aziz için anma günü veya işte ölenler için orada ritüel yapılıyor. Yani dünyevi dünya ötesi kavramının özellikle dünya ötesi, ölüm sonrası için yapılmış olan bir mekan ve burada mesela mozaik tasvirlerine de bakarsak onunla ilgili olduğunu göreceğiz.
Hı hı. Evet.
Anastasis sahnesi burada.
Hı hı.
Tam doğu tarafında yarım kubbenin içerisindedir. Yargı sahnesi, yani mesela yargıyı yapan kişi de İsa Mesih'tir. Tekrardan dünyaya geleceği söylenir. Onunla ilgili olarak da oradaki yargı sahnesinde bir tane Hetoimazya adı verilen bir koltuğu vardır. Taht olarak söyleyelim. Dünyaya geldiği zaman o tahtta oturacak.
Hı hı.
Ve yargıda İsa insanları yargılıyor. Hemen onun altında mesela bir terazisiyle bir melek durur. İnsanların günah ve sevabını tartıyor. Ve yanı başında da yazıcı melekler yer alıyor. Mesela burada güzel bir tasvir daha vardır. Böyle kompozisyonu tanımlar. İçeriği çok yoğun çünkü. Yani orada İncil'de anlatılan, Tevrat'ta anlatılan, tabii İsa ile ilgili değil bu, diğer peygamberlerle ilgili olarak sahnelerle ilgili ne varsa yansıtmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Mesela ayakların altında da şeytan vardır. Siyah tasvir edilir genellikle.
Elleri bağlı vaziyette işte. Şeytan da tarif ediliyor, gösteriliyor.
Evet.
Yani orada dünyevi olmayan, öteki dünya ile ilgili konular işleniyor. İşte İsa dünyaya geleceği zaman, yani doğacağı zaman onun haberini doğuda 3 tane müneccim olan kral haber alıyor.
Hı hı.
Yıldızdan görüyorlar ve o yıldızı takip ederek İsa'yı buluyorlar.
Evet.
Hatta gidince dönemin, bölgenin kralı olan Herod'a ya da işte eski Grekçe tabirle Herodes'e başvuruyorlar.
Hı hı.
Herodes de kuşkulanıyor. İşte Yahudilerin kralı doğdu, o nerede diye soruyorlar falan. Bunun üzerine Herodes de hemen 2 yaşının altındaki bütün çocukların öldürülmesi talimatını veriyor. Mesela burada Paraklezyon kısmının başlangıcında buna dönük sahneler var.
Hı hı.
Mesela bütün küçük çocukların öldürülme sahnesi vardır. Çok vahşet bir şekilde verilmiştir sahneler. Mesela bunlar da tanımlanmış orada.
Evet.
Yani her şey düşünülerek belli bir program dahilinde yerleştirilmiş. Tesadüf eseri bir tanım bir yere yerleştirilmemiş.
Evet. Hepsi sırasına uygun.
Tabii.
Peki, Demirören Yayınları Kariye Camii veya Kora'nın mozaik ve freskolarına ait fotoğrafları prestij bir kitapta topladı. Bu konudaki değerlendirmelerinizi de almak istiyorum.
Evet. Vallahi her şeyden önce bir şey söyleyeyim. Şimdi kapağın rengi muhteşem. Şimdi Bizans'ın bir moru vardır.
Evet.
Kitaba baktığımızda cilt renginin mor olduğunu görüyoruz. Mor renk bu topraklarda yaklaşık 3000 yıldır kutsal. Sadece yönetici zümreye ait bir renk olarak.
Asaletin rengi diyorlar değil mi?
Tabii ki yönetici zümreye. Şimdi tabii ki morun tonları vardır. Şimdi Erguvan'a doğru kayan.
Tabii.
İstanbul'un da mesela renk olarak simgesi Erguvan'dır.
Evet.
Erguvan ağacından alır özelliğini. Aslında keşke İstanbul'da kent içinde bu ögeleri de biraz yaygınlaştırabilsek ağaçlarımızı.
Evet.
Çünkü o bizim ağacımız. Şimdi burada da hem antik devirde Roma'da olduğu gibi, Roma zaten Bizans. Bizans'ta da bu renk kutsallığını devam ettiriyor. Yani bir Bizans yapısına yakışacak bir isimlendirme. Bu arada renklendirme, kapak tasarımı zaten çok güzel. Şimdi özel bir yapı, özel de bir kitap hazırlanmış gerçekten.
Evet.
Görsel tasarımlarıyla başta olmak üzere. Yani burada valla diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü yapının içerisinde yapıyı tanıtıcı, mesela çok değerli insan Doğan Hızlan'ın ön sözüyle açılan sayfalara şöyle ilk başlangıçta Pantokrator Hora İsa'sının fotoğrafıyla başlıyor.
Evet.
Daha sonra da yapının tanımlanmasıyla devam ediyor.
Hı hı.
Bu yapı neydi? Hangi aşamalardan geçerek günümüze ulaştı?
Evet.
Ve daha sonra da tabii ki içerisinde o anlatılan mozaikler, freskolar Hem görsel olarak çok müthiş bir ambiyans yansıtıyor, hem de işte orada o anlatılanları okumadan görsel olarak görme şansına sahip oluyorsun. Yani burada yapının içerisine gidince, gitmeden önce, çünkü bütün hepsinin tanımı da var.
Evet. Yani Kariye'yi görmeden kitabı <laughs> okuyarak ve görerek.
Görmüş oluyorsun. Ama şu var mesela burada kitapta sahnelerin açılımı var.
Evet.
Hani ne anlatıyor, bu sahnede ne var? Şimdi onları okuyup da yapıya gidip dolaşmak insana çok daha farklı bir, ayırt edici bir şey sağlayacak.
Tabii mutlaka.
Onu söyleyelim. Yani
Ama adım adım işlenmiş.
adım adım zaten güzel, baştan sona kadar zaten belli bir program dahilinde gidiyor.
Evet. Yani bahsettiğiniz şekilde aynı.
Anlatımları da çok güzel. Aynen. Hani burada bu arada bir şey de söyleyelim. Şimdi yapıyı günümüze ulaşmış haliyle en son 1300'lü yılların başlarında dönemin önde gelen devlet adamı olan sanat koruyucusu, hitabeti kuvvetli, matematik, astronomi bilen Theodoros Metohites yaptırıyor. Metohites'in mezarı da orada.
Evet.
Yani aynı zamanda Kariye'de bunlar da görülebiliyor. Mezarı müthiş bir niş şeklinde. Hemen karşısında da en yakın arkadaşı, çok sevdiği dostu, dönemin generali Tornikes'in de mezarı var. Yani o mezar yapısı şapelde farklı mezarlar bulunuyor bu arada döneminde.
Hı hı.
Onları da belirtmekte fayda var. İşte bu yapıda bu ögeleri karşımıza çıkaran kişi de Theodoros Metohites. Çünkü kendisi dediğim gibi yani çok ayırt edici bir insandır. Çok sanatsever ve sanat koruyucusu. Filozofluğu da vardır. Aynı zamanda hani burada mesela o apokrif, yani İncil'lerde olmayan sahnelerin seçimi başta olmak üzere Tevrat'tan sahnelerin olduğu kısımlar ki bu arada mesela orada Kutsal Ahit sandığı da vardır ki burada kitapta da aynı şekilde konmuş.
Evet.
Çünkü onu gördüm, onu da söylemek istedim. Onların tasviri de başta olmak üzere hani insanların çok böyle yoğunlaşabileceği çok ayırt edici konularda işlenmiş. Hani zaten buradaki İsa peygamberin tasvirleri de inanılmaz.
Evet.
Özellikle de kapı üzerindeki ve burada en
Renkleriyle özellikle, değil mi?
güzel noktalardan bir tanesi de yapıyı yaptıran kişinin bir portresinin olması mozaiklerde.
Evet.
Metohites'in giriş kapısının üstünde yaptırmış olduğu, bu arada o da önemli, 1300'lü yıllardaki kilisenin maketini, formunu İsa Peygamber'e sunarken gösteriliyor.
Evet.
Oradaki mesela giyim şekli, mozaiklerde işte kullanılan o dönemki, çünkü yapılanmalar ona göredir. Mimari şekiller, işte formlar, bahçeler, avlular falan. Hepsi o dönem yapıldığı için o dönemle ilgili fikir de veriyor.
Evet.
Bunlar da çok ayırt edici.
Yine İsa'nın burada mucizelerini gösteriyor. Perspektif inanılmaz. Dediğim gibi burada en önemli noktalardan bir tanesi mesela yapı çok eğrisel. Kubbeler, tonozlar, arada pandantifler, geçiş ögeleri falan.
Evet.
Yani bütün bunların her tarafına mozaik ve freskoların dağıtılması, özellikle de mozaiklerin uygulanması çok zor. Yani orada o etkiyi vermek inanılmaz. Figürler arasında mesela geçerken ben anekdot olarak söyleyeyim gördüğüm için hepimizin yakından bildiği Demreli Nikolaos da var.
Hı hı.
Onun da tasviri yer alıyor burada. Mesela işte Tevrat'tan Yakup Peygamber, Yakup Peygamber'in rüyası ki Harran'da görüyormuş o rüyayı anlatıldığı kadarıyla.
Evet.
İncil yazarları, yani olmayan şey yok.
Evet.
Ya bütün bunların hepsini buradan okumak, aynı zamanda da sahnesini görmek ve de bir de büyük boyutta olmasından dolayı çok büyük bir katkı sağladığını düşünüyorum. Çok faydalı bir eser olduğunu düşünüyorum ve bir koleksiyon olarak bence mesela benim kütüphanemde var. Koleksiyon olarak da bence herkesin değerlendirmesi gereken bir kitap.
Peki. Katıldığınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi izleyen değerli kitap severlerimize esenlikler diliyorum.